Benim sinemalarımın yazarı burada. Füruzan, Füruzan aramızda. Hoş geldiniz.
Gerçekten e, kırk beş yıl sonra ilk defa Türkiye'de bir kültür merkezine Orhan Kemal'in adı veriliyor. Tabii ki e, kültür insanları e, bu merkezlerle yaşayacaklardır. Olmasa da Orhan Kemal gibi bir yazar mutlaka gönlümüzde hep yer alacaktır. Ama bu bir vefadır, bir değer bilirliktir. Bunu gösteren siyasetçi veyahut da bir başka devlet adamı, başka bir görevli o adla birlikte o da çok çok uzun yaşayacaktır. Ben buna inanıyorum.
Adana, Anakent ve Çukurova Belediyesi başkanlarının sanıyorum bir dayanışma içinde yaptıkları bu etkinliklerde konuşmacı olmak beni okur olarak çok heyecanlandırıyor. Çünkü bu karşıda gördüğünüz deminki fotoğrafların sahipleri arasında ben daha önce Orhan Kemal'i ilk gençlik yıllarımda okuyup çok çok beğendiğim ve hala da çok sevdiğim bir yazardır. Demin sevgili Işık Öğütçü ona tabii sahip çıkmanın, bir ülke zaten kendi kültürüne sahip çıktıkça aklını, estetiğini ve bilgiye duyduğu saygıyı ispatlamış olur. Yani bu ka- kabuller bizim onlarla ne kadar yakın olduğumuzu gösterir. Sadece belediyelerin değil, tabii onlara kalan bu işe bu kadar ciddi yaklaştıkları için teşekküre değer bir durumdur o.
Bağlarda öbek öbek papatyalar, nergisler. Dallarım pıtrak pıtrak.
Bazen ülkenin ya da dünyanın hallerinde iyi ki varsın diyeceğimiz Yaşar Kemaller, Aziz Nesinler, yani Nazım Hikmetler. Bunlar iyi ki var çünkü bizim toplumumuzun yani mücevherleri bunlar. Ve biz şimdi o nedenle bu toplantıyı yapabiliyoruz.
Onlara e, yalnız müze açmak, yani ölü bir müze değil, canlı, yaşayan müzeler açmak gerekir. E, bu dünya öküzün boynuzunda değil, yaratıcıların, Orhan Kemal'in, Yaşar Kemal'in, Aziz Nesin'in, Firuzan'ın, Tomris Uyar'ın, Cemal Süreyya'nın, onların yaratıcılıklara, yaratıcılıklarıyla ayakta duruyor. Onlara çok çok şükran borçluyuz.
Çukurova Belediyesi'nin çok güzel, günaydından da aydın bir gecesindeyiz. Sanatın gücü, romanıyla, şiiriyle, filmiyle, resmiyle, kaligrafiyle, düşüncesiyle şu anda bendeniz de sizlerle birlikte olmaktan çok teşekkür ediyorum ve e, onur da duyuyorum, gurur da duyuyorum.
Çok heyecan verici bir gün. Aslında heyecanlanmaya alıştık artık, değil mi? Son günlerde epey bir heyecan <laughs> yaşıyoruz artık, alışkanlık haline geldi. Heyecansız, e, aktif olmadığımız bir aksiyon yaşamadığımız bir günümüz neredeyse yok gibi. Genelde hep güzel aktivitelerle sizlerle beraberiz. Sevgili Haluk Uygur'a teşekkür ediyorum. Demin anons ettiler ama ben ayrıca bir alkış rica ediyorum Haluk Hocam için.
Çiçeğimizi. Işık abi, sizi bırakmıyoruz. Evet. Sayın Nazım Öğütçü'ye önce plaketini. Evet, hiçbir sanatçımızı, dostumuzu sahneden bırakmıyoruz. Evet. Plaketini ve tabii çiçeğini takdim ediyoruz Ethem abiye.
Ya niye şey yaptınız? Ya beraber tutalım.
Başkanım, buradayız efendim.
Hadi bir, iki, üç. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, ikinci açılışımızı öbür tarafta yapacağız. Geziyi sonra.